Herkese merhaba. Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir Euroleague özel yayınıyla birlikte sizlerleyiz. Can'la Bilal yine benle birlikte. Can, Bilal hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli?
Hoş abi.
Hoş bulduk abi, iyiyiz. Sen nasılsın?
İyi ben de. Aynı monoton. Devam. Evdeyiz.
Evet.
<laughs>
Keyifler yerinde ama değil mi? Playoff'a çıktık.
Keyifler. Tabii ya playoff'a çıktık. Yine de bazı şeyler, bazı taraflardaki endişelerden dolayı dengeli diyelim.
Evet. Onu da zaten detaylandıracağız.
Hem artı hem eksi yönler var. Evet.
Onu da zaten yayında detaylandıracağız.
Aynen öyle.
Evet.
Real Madrid maçıyla başlayalım. Euroleague'in 34. haftasında evimizde Real Madrid'de oynadık ama beklenenden çok daha farklı bir karşılaşma olduğunu ben düşünüyorum. Yani Ataşehir'de 26 sayı fark yediğimiz 93-67 biten bir karşılaşma gördük. Takımda da birçok sorunun olduğu, yani birçok yerin aksadığını da fark ettik. Sizin bu maçla ilgili yorumlarınızla başlayalım biraz. Bilal önce senden alalım istersen.
Ya şöyle, Vesely'nin yokluğunun hani çok net hissedildiği ama hani bunun hem teknik anlamda hem de psikolojik anlamda hani hissedildiği bir maç oldu bence. Genel anlamda konuşmak istersek hani ve ortaya gerçekten ezici bir üstünlük çıktı Real Madrid'in. Teknik olarak baktığımızda özellikle guardlara olan baskı Guduric'e ve Nando De Colo'ya yani bizi yani zaten hani sınırlı olan yaratıcılığımızı daha da kısıtladığını gördük. Laprovittola'nın hani çok rahat hareket edebiliyor olmasının hani Real Madrid hücumunun birazcık daha iyi akmasını bence sağladı. Hani gerçekten iyi maçlarından birini oynadı Laprovittola. Orada belki bizim hani daha iyi baskılar yapmamız daha iyi olabilirdi bizim adımıza. Onun dışında Real Madrid'in üstün götürdüğü bir maç oldu. Fast break'lere çıktı. Bizim fazlasıyla top kaybı yaptığımız bir maç oldu.
Evet Bilal, top kayıpları önemli bir kısımdaydı. Çünkü 15 tane top kaybı yaptı Fenerbahçe. Sadece 5'ini de ilk çeyrekte yaptı. Yani ilk çeyrek zaten o farkın açıldığı çeyrek oldu. Yani ilk çeyrekten sonra bir daha da zaten toparlanmadı yani durum. O fark giderek daha da üstüne binerek gitti.
Hı hı.
Vesely'nin dediğin gibi eksikliğini bence de çok çektik. Bir de hücum tarafında bir organizasyonsuzluk, sürekli bireysel rol almalar benim dikkatimi çekti. Yani maçın ilk çeyreğinde özellikle De Colo'nun yani yapacağı bir şey olmamasının da etkisi var. Yani top dönmüyor. Rakibi savunma yaptığını değil, bence takımın biraz o sıkıntısından içeride Ahmet Düverioğlu'nun yani Vesely'nin rolünü kapatamamızdan aslında. Yani Vesely içerideki o top tutan, top dağıtıcı rolünü kimse üstlenemiyor Vesely'nin. Ondan dolayı çok fazla bireysele bire bire kalan bir oyun vardı. O da bence bizi negatif etkiledi. Can, sen ne diyorsun Real Madrid maçı hakkında?
Ya evet, ya Real Madrid maçının bence iki boyutu değerlendirimleri. Biri maç önü, diğeri de maç esnası. Maç önü şöyle bir durum vardı. Şimdi Real Madrid çok köklü bir takım. Şampiyonluklar yaşamış. Final Four'da sürekli yer alan bir takım. Ve bu maça çıkmadan evvel de şöyle bir durum vardı. Bize kaybetseler, Zenit iki maç üst üste kalsa Real Madrid'i playoff dışına atabilirdik. Bu bizim için bir motivasyon olabilirdi bence. Çünkü Real Madrid'de geçmişimiz çok da parlak değil açıkçası basket konusunda. Zaten futbolda pek şey yapamıyoruz. Karşılaştığımız söylenemez. Ama basket konusunda yani Madrid'de olan Final Four'u ben hala unutamıyorum. Üstünden kaç sene geçti ama oradaki hakemlerin bize tavrı. Yani sonuçta bir rekabet var ortada. Bunu şey yapabilirdik ama gücümüz yetmedi Vesely'nin olmamasından ötürü. Real Madrid'de tabii bunu kendilerine çok büyük bir motivasyon olarak kullandırdılar. Hani biz playoff'ta kalacağız. Bizim yerimiz burası edasıyla iyi bir mücadele gösterdiler. Vesely tarafına gelirsek de yani Vesely'nin kıymetini bence olmadığı her maçta bir tık daha anlıyoruz. En azından ben kendi açımdan bir tık daha anlıyorum. Hem savunmada değişmede, pick and roll'den sonraki değişmede kısayı savunabilmesi, ayaklarının çabukluğu ve pota altında karartabilmesi. Hem de hücumdaki o bizim adeta bir kule gibi aldığı topları merkezden bir oyun kurucu edasıyla dağıtabilmesi Vesely'nin bize hem hücumda hem savunmada ne kadar fazla destek verdiğini gösteriyordu. Yani Vesely olmadan da açıkçası ne Ahmet Düverioğlu ne Kyle Quinn kapatamıyor yani. Orayı tam olarak Vesely'nin şeylerini alamıyoruz. O tonlarını, Vesely'nin yapabileceği özellikleri alamıyoruz. Bazen Barthel'i kaydırmaya çalışıyoruz. Barthel'i kaydırmak da her seferinde ne zaman Barthel'i görsem zaten Nikola Melli aklıma geliyor. Sanki ondan bir Nikola Melli yaratma çabasında gibiyiz ve yani Nikola Melli'nin yaptıklarını bilmiyorum, belki de görmek istiyoruz ama çok da şey değil yani. Hani böyle hafif şey tabirler vardır ya, bir tık argo, fakir şusu. Sanki böyle benim gözümde de açıkçası Danilo Bertel fakir Nikola Melli'si gibi geliyor. O yüzden şu anda takımda hücum konusunda Vesely olmayınca özellikle sistemden çıktığımızda çok sıkıntılı durumlara giriyoruz. Dediğim gibi De Colo bazen sorumluluk alıyor ama o kadar sorumluluk alıyor ki hani 30 sayı atsa da 40 sayı atsa da sanki maçı kazanamayacağız. Daha ikinci bir oyuncu çift hanelere ulaşamayacakmış gibi hissediyorum ben bazen. Playoff konusunda hani Vesely'nin sadece bireysel performansı dışında bir de takımı olan olmaması durumundaki etkisi beni korkutuyor biraz eğer Vesely olmazsa şayet. Bu açıdan değerlendirdiğimizde ben ligi bitirirken, normal sezonu bitirirken Euroleague'de Vesely'nin son maçta olmayışının bizim için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş oldum genel anlamda.
Evet, dediklerine ben de genelde katılıyorum. Yani dediklerin hepsine hatta imza diyeceğim şeyler çoğunlukla.
<laughs>
Real maçındansa biraz da artık playoff tarafına gidebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii.
Çünkü normal sezon bitti ve playofflar belli oldu.
Evet.
Fenerbahçe CSKA Moskova ile eşleşti. Fenerbahçe CSKA Moskova maçları artık Bir derbi diyebiliriz herhalde. Yani artık EuroLeague'in bir derbisi diyebiliriz.
Kesinlikle.
Çok keyifli olan, hep son yani genellikle son çeyrekte son toplara giden, belki uzatmalara giden güzel maçlar oluyor. Yine playoff'ta da biz böyle maçlar izleriz diye umuyorum. Şimdi CSKA tarafına baktığımızda böyle birkaç bilgi vereyim. Ondan sonra zaten daha ayrıntılı konuşuruz. Mike James'e artık kesinlikle yani yolları ayrıldı. Mike James yok. Milutinov da zaten sezonu kapatmıştı. Yani bu CSKA için çok büyük iki eksik aslında. Gerçi Mike James son maçta biz kazandığımızda deplasmanda biraz şey yapmıştı. Yani takımı düzenini dağıtmasından ötürü bize artı sağlamıştı diye düşünüyorum ben ama onun haricinde son maçlarda Voigtmann'ın özellikle iyi bir performans olduğunu görüyoruz. Yani Voigtmann'ın çok daha etkili bir hale geldiğini. Uzun tarafında Shengelia, Voigtmann, Clyburn üçlüsü bizi zorlayabilir gibi geliyor bana. Ben sizlerin bu konudaki düşüncelerini merak ediyorum.
Yani Voigtmann'ın bence etkilinin artması bir gereklilik orada. Hani Mike James gittikten sonra oradaki o rolü birazcık daha Voigtmann'ın almasından kaynaklı bir artış olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani bence daha zayıflamış bir CSKA var ama ne olursa olsun hani kaliteli oyunculardan oluşuyor ve Itoudis için de çok gergin bir sezon. Yani hani sezon sonunda devam edecek mi, etmeyecek mi? Hani gerçekten tam bir kaotik sezon yaşıyor. O yüzden tüm gücüyle hani bu Final Four'a ve playoff'lara saldıracağını düşünüyorum Itoudis'in de. O yüzden hani evet kolay bir maç olmayacak. Bir de bizim hani direkt eksiğimizin Vesely'nin hani uzun tarafında olmuş olması. Bunun fiziksel etkileri de var yani hani
Kesinlikle.
o takıma karşı. O yüzden yani sıkıntı yaratacaktır. Bakalım hani Vesely nasıl dönecek ya da o süreci nasıl değerlendiremeyeceğiz. Bir de hani yani bence Real Madrid maçı birazcık daha dipte olduğumuz bir görüntüydü. Hani tamam bu takım hani Vesely olmadığı zaman çok şey gidiyor ama hani bu kadar da değil. Yani hani özellikle bence Barcelona maçının hani Vesely gittikten sonraki devamında yani gerçekten Fenerbahçe reaksiyon göstermişti. Hani Kyle O'Quinn olsun yani orada iyi kötü idare edebilmeyi başarmışlardı. O yüzden bence bizim hani CSKA maçında da Vesely olmamasında durumunda en kötü öyle bir reaksiyon göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani benim düşüncelerim böyle.
Can, sana topu paslamadan önce izleyicilerimiz hatırlarsa çektiğimiz ilk bölümde fiziksel olarak Bilal ve Can'la birlikte çektiğimiz bölümde sen playoff'da CSKA ile eşleşmemizi iyi olacağını, ben bunu istiyorum demiştin. Biz Milano ile eşleşmeyi tercih etmemize rağmen sen CSKA ile olursa daha güzel olur demiştin.
Evet.
Senin dileğin gerçekleşmiş oldu. Bir de senin <laughs> düşüncelerini alalım.
Evet, öyle demiştim. Gerçekten de istediğim oldu. Özellikle son maçlara girildiğinde, yani Barcelona maçından evvel Efes mi CSKA mı da artık hepimiz CSKA'nın gelmesini istiyorduk. Çünkü Efes'in daha tehditkar bir takım olduğu bence aşikar. CSKA eşleşmemizi şöyle iyi buluyorum. Tabii o zaman Vesely sakatlanmamıştı. Şu an açıkçası kim gelirse gelsin biraz daha çekinir pozisyondayım ben. Ama CSKA'nın ben şu anda EuroLeague'de top performansı olan takımlar arasında yazılacak bir takım olduğunu düşünmüyorum. Güç kaybettiler. Dediğim gibi Mike James ilk başta, ilk yarıdaki maçta bize fayda sağlayacak hareketlerde bulunsa da takım bozacak şekilde Mike James'in tapı çok yüksek. Yani Shane Larkin'le bir maçları vardı. Herkes hatırlar. Shane Larkin'le birebir attılar neredeyse maçta. Ve Mike James maç bittiği halde artık potadan potaya da sallayabiliyordu. Isındığı zaman durduramayacağımız bir oyuncu kıvamına gelebilir ve bu durduramamak 20-30'da da durmuyor. 40-50 bandına da yaklaşabilecek bir potansiyeli var. O yüzden Mike James'in olmaması bence her halükarda bizim için avantajlı. Onun dışında Bilal'in dediği bence şöyle değerli bir şey var. Vesely'nin olmaması sadece Vesely'nin olmaması değil, pota altında da ciddi anlamda bir güç kaybı mevzusunu ortaya çıkartıyor ve CSKA'da yıllardır tanıdığımızda açıkçası ben o uzunları, uzunun yanındaki 4 numaralar hep potayı iyi savunuyorlardı. Yani o aldıkları rebound da beni çok etkilemiş olabilir ama Vesely CSKA'ya bakışım hep bu reboundlar, hep pota altındaki kuvvetli kalma, güçlü oyun yapısı, daha geniş oyuncularla oynaması bu anlamda sıkıntı olabilir gibi düşünüyorum.
Evet.
Fakat Vesely'nin nasıl döneceği çok kritik. Döner mi? Bence dönmesi bile yeter. Top performansıyla dönmesine gerek yok. Dönse bile en azından eksik olmaz. Overall bir oyuncu olarak kalır orada. O bile bizim için çok değerli olacağını düşünüyorum. Açıkçası benim EuroLeague'de şu anki eşleşmede, playoff'taki CSKA eşleşmesine karşı bakışım ve hissiyatlarım olumlu. Ben uzun bir seri olacağını düşünüyorum. Ama bu seriyi 3-2 inşallah alacağımıza inanıyorum. 3-2 olmadan belki 3-1 kendi evimizde de bu şeyi bitirebiliriz. 3-1 de olabilir ama şu an daha yakın 3-2'ye hissediyorum. Zorlu geçecektir. Tekrardan söylüyorum. Vesely'nin olup olmaması çok kritik. Zorlu geçecektir ama CSKA'ya karşı artık o zaman da söylemiştim. CSKA Fenerbahçe maçları bence EuroLeague'in tek derbisi. Ve çoğu yani reytingin en çok reyting alan maçın bu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum reytingleri ama sadece Fenerbahçe olduğum için değil, verdiği keyif açısından da çok keyifli maçlar olduğunu düşünüyorum. Hem normal sezonda hem playoff hem Final Four'da. Bu yüzden güzel bir maç olacaktır. Direnç koyacağımızı düşünüyorum sahaya ve bunun sonucunda da inşallah Final Four kapısını aralayıp o kapıdan girmeyi ümit ediyorum.
Ya Vesely tarafında şimdi biz bu yayını 13 Nisan'da çekiyoruz. Yani Vesely sakatlarında 10 günü geçti. 11 gün oldu. Ve daha playoff'un ilk maçında da 8 gün var.
Evet.
Yani hadi ilk maçı kaçırsa ikinci maça 10 gün var. Yani o 18 hatta 21 günde yani benim gördüğüm, duyduğum, baktığım kadarıyla böyle 3-4 hafta içinde yani max bir ay, yani bir ay civarında bu şeyler iyileşiyormuş genelde. Yani ne kadar sağlıklı döner, ne kadar zinde döner orayı bilemiyoruz ama genelde iyileşiyorlarmış. Yani Vesely'nin bu playoff'ların bir yerinde katılacağı çok net bence. Yani ben kesinlikle böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Yani ekstra bir durum olmazsa yani öyle gibi görüyorum.
Hı hı. Evet.
Fenerbahçe ile ilgili de şunu sormak istiyordum size. Şimdi Vesely'nin yokluğunda Fenerbahçe'nin aslında eksiği biraz oyun kurucu gibi geliyor. Yani Vesely Fenerbahçe'nin gizli oyun kurucusu gibi. Hücumda topu verebildiğin o güvenli el, topu dağıtacak, bir işte panik halinde, baskı halinde o topu rahatça eline alabilen adam. Yani bu da bir sağlam oyun kurucudan dönüyor. Acaba Bobby Dixon'ın geçmiş CSKA maçlarındaki performansını da göz önüne alırsak Bobby'den bir geri dönüş görebilir miyiz? Yoksa Bobby ile basketbolun yolları ya da Fenerbahçe'deki basketbolun yolları çoktan ayrılmış mıdır? Ne diyorsunuz?
Yani şöyle bence Bobby karakteriyle her zaman orada olduğunu bildiğimiz bir oyuncu. Ve ondan da gerçekten bu seride belki de ekstra bir katkı görebiliriz. Ama benim hani kendi düşüncem Vesely'nin hani tabii ki de oyunla bir oyun kurucu etkisi de var ama şöyle bir etkisi de var bence. Vesely olduğu zaman bir tehdit oluşturuyor ve bizim guardlarımızın üzerine düşen baskı daha da azalıyor. Yani biz özellikle son iki maçta gördüğümüzde çok ciddi bir baskı yiyor guardlarımız. Hani ellerinde top kalıyor, sıkışıyorlar, ikili baskılar gelmeye başlıyor. Çünkü hani pot altında hiçbir tehdit yok yani. Hani o topun hani bir terse gidebileceği, hani çok cayabileceği bir tehdit oluşmuyor. Birazcık bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama hani niye, yani Vesely'nin hani ekstra olan fast break'lere olan katkısı, mücadelesi, hani bunlar hep ekstra katkılar ve bunlar hep bizim modumuzu yükseltiyordu maç içerisinde. Tekrar geri dönmemizi sağlıyordu. Bunlarla tabii yoksun olacağız. Yani belki burada Barthel'in rolü kritik olabilir. Hani son iki maçta tabii ki de hayal kırıklığı bence ama bir kendine gelmesi, bizi hani o anlamda birazcık daha bir sağlam bir noktaya getirmesi belki de deplasmanda kazanacağımız bir CSKA maçını sağlayabilir.
Evet, ben de genel olarak Bilal'e katılıyorum. Bobby'den de bu seride açıkçası bir şeyler bekliyorum. Hani Bobby emekli olmadığı sürece basketboldan hangi maç olursa olsun bana bu soruyu sorduğunda ben herhalde yok ya Bobby artık basketle arası koptu gibi büyük bir cümle söyleyemem diye düşünüyorum. Çünkü CSKA maçında yapmış olduğu şeyler genel olarak kariyerinin gelişme şekli, kariyerinde ortaya koyduğu mücadeleler ve sonunda elde ettiği zaferleri düşündüğümde hiçbir zaman pes etmeyen bir karakter ve bu seride de elbet yani öyle bir an gelecektir ki Bobby 3 sayı mı, 6 sayı mı, 2 sayı mı, bir faul mü, ne olursa olsun bir yerde ya Bobby de şurada girdi, şunu yaptı, iyi ki de yaptı diyeceğimiz anlar olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden yani şu an bizim kadro bulunan her oyuncuya ihtiyacımız çok fazla. Çünkü serinin ne getireceği belli değil. Bilal'in dediği gibi de Barthel'in seride konumlandıracağı yer, kendini konumlandıracağı yer serinin kaderini tayin edebilir. Eğer tabii ki Vesely olmayacaksa.
Ya Bobby tarafı bana hep ilginç geliyor çünkü yani Bobby aslında sezonun başında yani izleyiciler de hatırlar, EuroLeague'in ilk maçlarında Bobby Dixon'ı biz görüyorduk yani bir belli süre aldığını maçlarda.
Evet.
Ama belli bir yerden sonra o olmadı ve Kokoşkov sonra onu tercih etmedi. Yani öyle birini şey yapan biri gibi, yani nasıl bir oyuncuyu böyle bir kere sildiğinde tamamen silen bir oyuncu hoca gibi de değil yani Kokoşkov aslında.
Değil.
Bu tercih bana hep ilginç geliyor çünkü Bobby'nin tecrübesi çok yüksek. Yani buraları oynadı. Buraları kaç kez oynadı ve kazandı üstünde yani.
Oynadı. Evet.
Ondan fayda almak gerekir diye düşünüyorum. İkinci bir tarafta şunu söyleyeceğim. Biraz böyle Fenerbahçe'nin geçmiş maçlarına baktım. Fenerbahçe'nin 75 sayının altında attığı bir maçta galibiyeti yok neredeyse. En son 18. haftada kazanmış. Yani en son kazanalı 3 ay olmuş. O da şeye karşı, Kızılyıldız'a karşı.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin sayı atması lazım. Fenerbahçe'nin sayı atması için katkı verecek birisi lazım. Yani De Colo'nun üzerine tek başına kaldı. De Colo mutlaka çok büyük motivasyonla oynayacaktır ama yanına birileri lazım ve aklıma bir isim geliyor. Normal sezonda oynadığımız iki CSKA maçında da işte birinde 18, birinde de 21 sayı atmıştı galiba. Jarell Eddie. Yani iki maçta da büyük katkı vermişti. İçeride biz bir sayı farkla kaybettik ama orada tabii hakemlerin bazı tartışmalı kararları vardı. Deplasmanlarda zaten CSKA'yı yenmiştik. Siz Eddie'nin bu nasıl diyeyim, bu playoff eşleşmesinde o nasıl gelmesi gereken katkıyı sağlayabilecek kişi olacağını düşünüyor musunuz? Yoksa Ulanovas ve Barthel tarafında mısınız?
Yani şöyle bence Jarell Eddie'yi Kokoşkov kesinlikle bir silah olarak kullanacak. Hani Barcelona maçında da arada bir kısa beşe düştü. Hani ve daha Eddie'nin mobilitesinden yararlanıp şutunu kullandığımız ve skor elde etmeye çalıştığımız 5 kesinlikle olacak. Ama tabii o 5'in de dezavantajı uzunlara karşı Jarell Eddie'ye yani fiziksel anlamda dezavantajlı kalıyor. Ya değil mi? Bunlar hani taktiksel olarak oyunlar, hamleler, yani maçın tamamında belki Jarell Eddie yani 30 dakika alamaz ama bir 10-15 dakika böyle iyi sekansları yakaladığında oyun içerisinde olacaktır. Yani bence kesinlikle değerlendirileceğini düşünüyorum.
Can, sen ne diyorsun?
Evet, yani ben de Bilal'e genel anlamda katılıyorum. Çok fazla şey yapmayacağım. Ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. Jarell Eddie'nin de tabii ki burada skora katkı verecek kişiler arasında başlarda yazacağımız kişilerden biri. O yüzden umarım normal sezonda geçirdiği başarılı CSKA maçlarını genel olarak playoff'a da yayabilir.
Evet, benim aklıma özellikle CSKA maçı ile ilgili farklı bir soru gelmiyor. Böyle biraz baktım. Yani notada yanındaki ekranda <laughs> tekrar bakıyorum. Belli konuları konuşalım diye yazmıştım. Ekstra bir şey daha gelmedi. Şey dikkat hatırlıyorum. Bir Real Madrid maçında Guduric'in erken faul alması da bence biraz etkili oldu. Yani orayı atladık bu arada. Buradan sonra CSKA maçın CSKA serisinde o tarafında da yani o bahsettiğimiz 3 sac ayağındaki Vesely olmasa da Guduric ve De Colo'nun performansının kritik olduğu ve iyi bir durumda takım taşıyabileceklerini düşünüyorum. Yani CSKA'yı yenemeyecek bir kadroda değil. Yani Vesely'siz de yenebilir bence Fenerbahçe. Eğer kendine güvenirse Vesely'siz yenebileceği bir durumda.
Katılıyorum.
Ya bir de Pierre'in katkısı bence önemli ya.
Evet.
Hani onu da atladık aslında. Hani özellikle hani Vesely'nin olmadığı yerde hani Pierre'in ekstra enerjisinin hani gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum.
Ha, doğru.
Hem savunmada olsun çünkü hani 4 numara oynadığı zamanda bile Pierre gene de göğsüyle karşılayabiliyor bazı uzunları. Zaten hücumda çok ekstra katkıları veriyor. Ama tabii onda da şöyle bir soru var. CSKA haberleri geliyor. Transfer haberleri geliyor. Hani bilmiyorum hani onlar ne kadar kafasını karıştırıyordur.
Aynen.
Sezonun özellikle hani bu zamanda bakalım onu da göreceğiz.
Ya Fener ne veriyorsa CSKA iki katını vermeye hazırdır diyebiliriz yani. Tabii en az iki katı dersek tabii bu kafayı karıştırır bu tarafta.
Evet.
Peki siz deplasmanda Fener bir yani böyle bir seri skoru ya da bir seri tahmini yapar mısınız? Var mı öyle bir şeyiniz, tahmininiz?
Yani genel playoff ben
Deplasmanda bir galibiyet alır mıyız? Playoff için yani CSKA ile ilgili, diğer maçlarla ilgili de tabii konuşabiliriz. O tarafa da geçebiliriz.
tabii o zaman ben ilk önce bizim maç sonunda genel seri, genel eşleşmeler hakkında yorum yapayım. 3-2 dediğim gibi yayının başında da 3-2 serinin bize geleceğini düşünüyorum.
Yani bunun doğal akışı sanki onlar iki tane orada alır. Biz burada iki alırız bir gibi. Ama bence onlar iki tane alırsa burada biraz motivasyon olarak düşük kalabiliriz. 1-1, 1-1. Hani herkes evinde birer maç çalar. En sonunda biz çalar kaçarız gibi geliyor bana. 3-2 inşallah bu şekilde kapatırız diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Diğer serilerinde ise Fenerbahçe eşleşmesi dışında her eşleşmeyi iç saha avantajı olan takımların ben kazanacağını düşünüyorum. İç saha avantajı olanları Final Four'da göreceğimizi düşünüyorum. Bunlar da zaten Efes, Barcelona ve yanlış hatırlamıyorsam Milano'da değil mi şeyde eşleşmeyi alan, ev sahibi avantajını alan Milano, Barcelona, Fener, Efes gibi gayet güçlü, gayet hırslı dört büyük takımın yer alacağı güzel bir Final Four'a doğru sanki yol açıyormuşuz gibi ben hissediyorum deyip son bir artık yukarıdan söylemimi vereyim ve yavaştan çekileyim ben.
<laughs>
Yani orada Milano Bayern eşleşmesi bence çok sert geçecek gibi geliyor bana. Hani orada bir sürpriz olabilir. Bayern geçilir çünkü Milano zaten yumuşak bir takım. Hani çok sert bir takım değil. Yani Bayern onlara hani gerçekten sert gelecektir. Orada belki bir sürpriz yaşanabilir diye düşünüyorum ben.
Ben de Bilal'le katılıyorum. Yani diğer tarafta Barcelona ve Efes'i çok daha güçlü görüyorum. Yani onlar zaten favori. Direkt şampiyonluk favorileri. Ki Efes bence daha büyük favori. Yani hepsinden Barcelona'dan da yüksek görüyorum ben şu an Efes'i. Her ne kadar Efes de yani bazen böyle dalgalı da olsa geçen sene kadar yüksek zirvede olmasa da bu sene de yine favori gibi görünüyor. Bakalım yani
Pau Gasol'ü izleyebildiniz mi ya? Pau Gasol'ü izleyebildiniz mi?
ilk maçını ya yok pek bakamadım.
Evet.
Sen baktın mı abi?
Abi ben biraz baktım da öyle ama <laughs> Pau Gasol bitmiş duruyor ya. <laughs> Hani Pau Gasol'e yani
<laughs>
Abi yani biraz zor tabii.
Büyük oyuncu ya. Büyük oyuncu ama. Belli de olmaz şimdi.
<laughs> yani görmek lazım ama Pau sanki olmadı ya. <laughs> Hani bu geri dönüş olmadı gibi geliyor.
Ya zaten sanki çok da şey dönüş gibi değil.
40 yaşında adam ya.
Böyle çok büyük büyük dönmektense ya kendi kulübüme evime döndüm, oynayacağım, gideceğim gibi biraz futboldaki Emre Belözoğlu havası seziyorum ben
Sembolik.
Aynen.
biraz Gasol'de.
Ya bir de herhalde şey istiyor, olimpiyata falan katılmak istiyor. Birazcık ona da kendini göstermek istiyor ama hani artık biraz yaşlandığını belli ediyor ya, gösteriyor.
40 yaşında kolay değil. Biraz sembolik bir dönüş ama yani belli de olmaz, hani çıldırıp bir maçta 35 sayı atarsa da şaşırmam açıkçası. Ama tabii kolay da değil bu saatten sonra açıkçası.
Ben 35 falan atabileceğimi pek sanmıyorum. Juan Carlos Navarro dönse 35 belki atar derim de <laughs> Gasol için diyemiyorum. <laughs>
35 verimlilik diyelim biz ona. Onu o zaman öyle bir şey yapayım.
Eyvallah.
Düzelteyim.
Benim ekleyeceğim ekstra bir şey yok. Sizin atladığımız ya da söyleyeceğiniz ekstra bir şey var mı? Yoksa sanırım yayını kapatabiliriz.
Umarım turu geçeriz. Umarım bir Final Four'a kalırız ve bu sevinci bir kez daha yaşamış oluruz.
İnşallah.
Şu an elde basketbol takımı, dilde basketbol takımı, gönülde basketbol takımı.
Evet.
Bütün sinerjimizi basketbola aktarıyoruz. Tabii ki futbolda da devam ediyor şansımız ama basketbolda şu an kritik bir, yani Euroleague'in bence en tatlı yerine geldik.
Ya
Çünkü normal sezon biraz daha açıkçası sembolik gibi oynuyorsun. İlk 8'e giriyorsun. Tabii ki saha avantajını kaparsan avantajlısın ama bir maçta saha avantajını bir anda kendine geçirebiliyorsun burada. Sadece bir maça bakıyor bu iş. O yüzden gerçek Euroleague şu anda başlıyor ve kısa sürüyor bu Euroleague. Uzun sürmüyor. O yüzden odaklı bir şekilde ben burayı iyi bir şekilde atlatacağımızı ümit ediyorum ve diliyorum.
ya bir de bence yani bu sene gerçekten çok özel bir takım olduğunu düşünüyorum ben. Hani verdikleri reaksiyon olarak hani sene başında yani yeni kurulan takım olarak o kadar hani çökmüşken bir anda gerçekten iyi bir reaksiyon verdiler ve umarım playoff'ta da gene o reaksiyonu verip bu sezonu taçlandırırlar.
Evet, ben de katılıyorum. Yani belki bu son iki maç biraz da iyi olmuş olabilir. En azından silkelenme maçı gibi olmuş olabilir. Önde 10 gün var. Takımın bazı sıkıntılarını, bazı aksaklıkları giderebilmek için önemli bir süre. Kokoşkov'un da bu işi başarabileceğine inanıyorum. Kesinlikle takımla birlikte iyi bir sınav verdi. Yani çökmüş bir takımı iyi çıkardı. Yani en azından fizik, yani psikolojik olarak çökmüş bir takımı iyi çıkarmıştı. Yani güveniyoruz. Güvenmeye devam ediyoruz. İnşallah Can'ın dediği gibi playoff'ları da geçip Final Four'a bir kez daha gidebiliriz. O zaman sizin izleyicilere de mesaj olarak yorumlarınızı bekliyoruz altlarda. Fenerbahçe basketbolla ilgili veya genel olarak Euroleague ile ilgili herhangi yorumunuzu bekleriz. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Yakın Markaj'da kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.